Herkese selam, ben Nursel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane ne yedim videosu çekeceğim. Dün, bugünden için glutensiz beslenmeyi denemeye karar verdim. Sonra YouTube'dan Türkçe arattım. Hani işte bir günde ne yiyorum glutensiz falan. Hiç doğru düzgün bir sonuç çıkmıyor. Bir sonuç çıkıyorsa da yedikleri şeyler ne oluyor biliyor musunuz? Hani işte avokado, işte tatlı patates falan filan, hani şu an evde olmayan şeyler. Hani onları ben de yiyorum. Onları yiyenlere bir şey söylemiyorum ama hani tatlı patates yemedim ama neyse. E, şu an ben direkt yarın başlamak istiyorum. Hemen evdeki malzemelerle neler yapabilirim diye e, düşündüm. Kafamda birkaç bir şey belirdi. Dedim ki tamam, ben yarın şunu bir deneyeyim. Ve yarın oldu. Yani bugün. E, dedim ki hazır buna da niyetlendim. O zaman ben bunun bir videosunu çekeyim dedim. Çünkü zaten Türkçe doğru düzgün bir içerik de yoktu. Hani bunu ben çekeyim. En azından hani faydalı olabilir belki diye düşündüm ama ya bu konuda em, çok sıkıntılı. Yani yediği, insanların yediği şeyi paylaşması çok tetikleyici olabilir bazı insanlar için ama e, ben bunu şu an sağlıksal bir şey için yaptığım için e, birazcık aslında cesaret alıp böyle bir şey yapıyorum ama e, tabii ki bir yandan yaza hazırlanmayı ve tabii ki bir yandan kilo vermeyi de çok isterim. Çünkü kilo aldım. E, herkesin bir kilosu vardır belli başlı. Benim, benim mesela normal kilom, e, kilo sayı vermek de istemiyorum. Çünkü o da çok tetikleyici bir şey. En azından ben başkasını duyduğumda karşılaştırma falan yapıyorum.
Kilomu tahmin eden yorumlara yazsın bakalım. Neler çıkacak merak ettim.
E, yani evet, sağlıksal bir boyutu var e, gluteni bırakmanın. Ama bir yandan kilo verici bir etkisinin de olmasını istediğim için sırf gluten yok diye o marketlerde satılan işte glutensiz bisküvileri bilmem neleri falan da alıp yemeyeceğim. Ya da hani glutensiz ekmek falan var. Ne olduğu belirsiz plastik gibi bir şey böyle. Hani onu yiyeceğimi hiç yemem. Daha önce yedim çünkü tadı eh yani. Çünkü gerçekten hiçbir şey benzemiyor yani. Hiçbir şey yiyorsunuz. O ekmeği yerken aslında hiçbir şey o gibi bir şey oluyor. Böyle bütün bir gün evdeyken glutensiz evdeki malzemelerle nasıl beslenebiliriz? Bunu göstermek istiyorum. Çünkü ben bugün bunu deniyorum. Sürekli yapar mıyım? Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Çünkü ben bir gluten ve şeker bağımlısı olduğumu düşünüyorum. Ama e, bir gün bir deneyeyim. Vücudumu bir gözlemleyeyim, bir deneyimleyeyim. Yani ne kaybederim ki diye düşündüm ve buradayız. O zaman e, iyi seyirler. Evet, şimdi kahvaltımı göstermekle başlıyorum. Burada iki tane çırpılmış yumurta var ve içine birkaç sap da ıspanak ekledim ve bu şekilde bir omlet yapmış oluyorum aslında. Daha sonra bir kahvaltı tabağı hazırlıyorum. Bu omletin yanına bir tatlı meyve koymak istedim ki o şeker ihtiyacımı karşılasın. Üstüne labne peynir sürdüm. Domates, salatalık normal zaten.
Şimdi kahvaltıdan sonra ben direkt ders çalışmaya geçtim. E, bu yüzden çok çabuk acıkıyorum ders çalıştığım günlerde. Bunun için de bir aslında ders çalışma atıştırmalığına ihtiyacım oldu. Şekersiz ama şekerli bir şeyler <laughs> istiyordum. Bu yüzden hurma yapacağım. Hurmanın arasına fıstık ezmesi süreceğim. Bu WeFood'un işte bu şekersiz fıstık ezmelerinden. Bunun için hurmaların aralarını keseceğim. Sandviç ekmeği gibi <laughs> ve sonra arasına fıstık ezmesini süreceğim. Bu şekilde bir hurma sandviçi aslında oluşturmuş oluyorum.
Şimdi ders çalışırken, e, fıstık ezmeli hurmalarımı yedim ama doymadım. Üstünden bir on beş dakika falan geçmiş olması lazım. O yüzden şimdi beni birazcık daha tok tutması için bir kahve hazırlayacağım kendime. Filtre kahve, şekersiz, kremasız falan. Düz, sade filtre kahve içeceğim. Hem ders dinlerken beni masada tutuyor kahve içmek. Bu da böyle bir ders çalışma ipucu olsun. Bu videoyla çok alakasız olabilir ama
Ben kahve olarak şu sıralar Costa Rica'yı kullanıyorum. Kahve dünyasından bunu taze çektiriyorum istediğim gramda. O yüzden güzel oluyor, beğeniyorum.
Şimdi ateş elementi yogasını yapacağım. Ee, ondan sonra da akşam yemeğini yerim diye düşünüyorum. Çetin Çetintaş'ın güncel olarak, e, şu anda yapılan bir element serisi var. E, onun ateş elementini yapıyorum. Hemen videosunu açıp başlatayım ve yogama doğru geçeyim. O kısmı çekmeyi düşünmüyorum ama çünkü, e, yogayı gösterdiğim bir vlog çektim zaten. Onun kartını ekleyeceğim. E, bu düzenli hayata geri dönüyorum diye böyle günlük bir vlog çekmiştim. Orada zaten yogayı gösteriyorum birkaç hareketini. O yüzden şimdi hiç çekmeyeceğim onu. E, direkt yogadan sonraki akşam yemeğimde buluşuruz.
Ayaklarımızı kalça genişliğinde açıp matımıza yerleşelim.
Artık sıra geldi akşam yemeğine. Burada yanında bol salata yiyorum. E, köfte vardı fırında, patatesli, patlıcanlı ama ben patlıcan çok sevmediğim için ondan almadım. Bir de çorba ve, e, yoğurt tabii ki bir kase mutlaka oluyor. Bu şekilde bir şehriye çorbası, yoğurt, fırında köfte, patates ve salata akşam yemeğim oluyor.
Ders çalışmam bittikten sonra gece keyfi için yatağa geçiyorum. Bunun için de şimdi yine bir atıştırmalık hazırlayacağım kendime. Tabii ki çay evde hazırdı ve hemen kendime bir tane aldım. Şimdi yatağa doğru geçiyorum. Bilgisayarı artık ders için kapattım. Çayın yanına ben bir de çilek yıkadım kendime kadar. Çilek benim en sevdiğim meyvedir. Herkese iyi akşamlar. Bugünün artık sonuna geldik. Gece atıştırmalığı olarak, e, çay ve çilek tercih ettim. Aslında çileğin yanına süt, birazcık süt içmek gerekiyormuş o şeker dengesini kurması açısından. Ama hani hali hazırda şu an evde çay vardı. Ben o yüzden çay içiyorum. Ama çay olmasaydı süt içecektim. Yani onu da bir söylemek istedim. Em, bütün gün yediğim şeyler bu kadardı. E, glutensiz ve şekersiz olduğunu düşünüyorum. Fakat yedikten sonra bir şehriye çorbasını bir düşündüm. O içindeki şehriye hamur değil mi diye. Ama hani ondan da bir şey olmaz herhalde. O kadar kaçtı. Eee, evet, bugünün videosu bu kadardı. Daha fazla böyle, e, ne yedim, ne içtim, hangi yogayı yaptım, hangi sporu yaptım falan görmek isterseniz artık ben kimsem, Victoria's Secret modeli miyim, neyim? Neyse, herkes yapıyor artık, herkes gösteriyor. O yüzden, e, normalleşti. Ama, e, içimdeki geleneksel insan birazcık bu tarz şeylerin normalleşmesine herhalde, e, karşı gibi gözüküyor. Ama yine de karşı koyamıyor filan. <laughs> Böyle bir durum içindeyim. Neyse, çok konuştum. Gece o kadar yemeğin ağırlığı üstüne nasıl bu kadar çok konuşabiliyorum ki acaba? İşte yoga yapmak böyle bir şey. Enerji. İstediğin kadar ye, istediğin kadar yeme. Yine de enerjik oluyorsunuz. Çok ilginç bir şey gerçekten. Neyse, e, bugünün videosu bu sefer gerçekten bu kadardı. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Bay bay.